Merhaba değerli arkadaşlar. İki tane tesbihim var. Almanya'ya gidecek. Gitmeden bir anı olsun diye videosunu çekelim dedik. Evet. Bu tesbihimiz P on beş ona on üç ölçüsünde. Evet, palafren, kısa ve tok imame, kalın delik, havşalı delim. Çok güzel bir tesbihimiz. Sahibine hayırlı olsun. Güle güle kullansın inşallah. Evet, bu tesbihimiz de eski Amerikan Katalin ona on dört ölçüsünde. Yine palafren, kısa tok imame ve kalın delik, havşalı delim. Çekimi harika bir tesbih. Evet, bu iki tesbih de Mikail abimizin tesbihi. Tesbihleri kendisine hayırlı olsun. İyi günlerde kullansın inşallah. Bir dahaki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.